Adam yolda bir para bulur. Bu parayla rulet oyununu oynama fırsatı bulur. Bir kişi para koyup düğmeye bastığında tek seferde büyük ödülü kazanır. Dükkan sahibinin ağzı açık kalır. Adam parayı toplar ve gider. Adam bir dolar bir yaprağın üzerine koyar. Oyunu oynayan kişi kartları gösterir. Bu Begüm kartıydı. Adam ilk denemesinde parasını iki katına çıkarır. Deneme. Oyuncu tekrar oynamak isteyip istemediğini sorar. Adam teklifi kabul eder. Yaprakları karıştırır ve adam dikkatle izler. Oyuncu bir kart seçmesini ister. Bu sefer adam son kartın üzerine beş yüz dolar koyar. Oyuncu gergindir ve yine Begüm'ün kartıdır. Oyuncu çok sinirlenir. Bu da onu adamı tekrar meydan okumaya yönlendirir. Ama bu kez adam karıştırırken yapraklara bakmaz. Karıştırdıktan sonra adam ortadaki kartı çevirir ve tekrar aynı kart görünür. Oyuncu öfkelenir ve parayı ödemeden kaçar. Adam daha sonra köpeklerin koştuğu bir oyuna gider. Bir bilet alır ve parasını bir numaralı köpeğe yatırır. Onun köpeği herkesin önüne geçer. Yanında oturan yaşlı adam kaybediyor. dokuz numaralı köpeğe bahis oynayan adam yaşlı adama biletini değiştirmesini ister. Bileti değiştirir ama sonra bir su dökülmesi kısa devre yapar, kamerayı durdurur. Tüm köpekler kamerayı koklamaya başlar ve yaşlı adamın dokuz numaralı köpeği yarışı kazanır. Yaşlı adam şaşırır. Adam da şaşırır çünkü kaybetmeye çalışmasına rağmen kazandı. Ertesi gün Benaras'a bir uçuşu vardı. Ancak başka bir piyango kazanınca Benaras'a gidemedi. Ofisine vardığında bulunması gereken uçağın düştüğünü ve tüm yolcuların öldüğünü öğrenir.